Hünkârım, nasılsınız? Daha iyisinizdir inşallah.
Hamdolsun. Lakin başımdaki uğultu bir türlü gitmez.
Hünkârım, saraydaki hekimler canhıraş çalışırlar. Elbet bir tedavi bulacaklardır. Ama size gönderdikleri şifayı orucum diye içmezmişsiniz.
Mehmet sancağa dönmüş.
Bəli hünkârım, doğrudur.
Azamet gidince hüküm de gidermiş. Maksadımı görünce icazet bile almadan gitti.
Hünkârım, şehzademiz Mehmet'i bilirsiniz, zaten kabına sığmazdı. Ama siz böyle şeyleri düşünmeyin.
Kaç vakittir Vüzera'nın önüne çıkmadım. Laf söz dolanmaya başladım.
Haşa, kimin ne haddine? Hünkârım.
Varna'da, Kosova'da olduğu gibi Viyelette kalkalım Çandarlı.
Hünkârım, haydi yallah.
Hadi bismillah. Böyle kal. Kal böyle.
Bəli hünkârım.
Kulaklarını aç da beni dinle. Ölümün soğuk nefesi çokça ensemizde dolandı. Hep atlattık. Ama bu sefer vaziyet farklı. Çandarlı. Ben ölünce
O nasıl söz hünkârım? Rabbim bizden alsın size versin.
Çandarlı, ben ölünce beni Bursa'da çok sevdiğim, sevip de doyamadığım Alaaddin'imin yanına gömün. Bu hükümdarlar gibi öyle üstüme kubbe falan da yapmayın. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, yağmurları üstüme yağsın. Hanedandan başka kimse olmasın.
Hünkârım. Peki ya Mehmet, Ahmet?
Çandarlı. Sadece Alaaddin ve ben.
Emri ferman sultanımızındır.